üç, iki, bir.
üç, iki, bir, merhaba
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar biz bugün...
Ses.
Ne oluyor ya?
Böyle bir ses değil, vazgeçtim. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bugün yirmi dört saat havuzda kalacağız. Bakalım havuzun etrafında bir sürü etkinliğimiz var. Havuzumuz bir tane değil. Burada bir tane var. Orası iki, orası üç, orası dört, orası beş tane havuzumuz var.
Orada aquapark var. E, ayrıca.
Alt tarafımız deniz. Şurada aqua parkımız var. Şurada şurayı göstereceğiz size. Bakın şimdi oraya bir gidelim. Şu an susuz halini bir gösterelim.
Evet, oraya bir gösterelim ilk önce.
Efe geliyor musun? Efe, ne oldu Rüzgar? Orada bo- boğulman imkansız çünkü. Ne oldu Rüzgar? Kaldın mı? Bence orada kal, çok güzelsin öyle. Kurtarıyor teyze.
Bir dakika.
Rüzgar bak kurtardı kendini, gördün mü?
Gel ya.
Hadi herkes keyiflerde yürüyün, biz gidelim.
Hadi gidip gösterelim.
Hadi geliyorum ben de.
Üşürsün ama.
Bekle ama şuraya gidip kız geri geleceğiz şimdi.
Üşüme.
Üşüme, bekle.
Efe havuzun içinden mi? Hayırdır?
Sen geleyim mi?
Havuzun içinden mi? Gel anne. Hadi yürü bakalım. Burada arkadaşlar göstereyim. Arka tarafta tenis sahası var. Burada futbol sahası var. Biz nereye gidiyoruz?
Ha, mahalle maçı yapacağız biz de. <laughs>
Mahalle maçı mı? Efe gerçekten bunu çok istiyor ama teyzenle mahalle maçı olmaz oğlum.
Yazın arkadaşlar da mahalle maçı. Arkadaşlar ben maçtan ne anlarım ya. <laughs>
İnanın Tubi sadece kaçar toptan.
Ben sırf toptan kaçarım.
Şimdi bir dakika. Bakın şöyle kaydırakları göstereyim. Burada bir tane var.
Ben
En hızlısı bu arada bu. Değil mi?
Yok hayır.
Mavi en hızlı değil mi?
Ya o ya da o. Hiç bir bilinmiyor.
Şu da mı hızlı?
Şu da çok hızlı.
Aa, şimdi şu çok yavaş. Şu yeşil de yavaş. Kırmızı yavaş. Yeşil yavaş.
Yeşil sarı çok yavaş, şu üçü çok hızlı.
Şu ikili olan hızlı. Arkadaşlar bu sarıdan ben de kaydım ama ben kayamadım.
Sen kayamadın. Nerede kaydın? Derya ablamız,
Böyle gidiyor.
Gitmedi ya.
Derya ablamızın <laughs> mayo kumaşından dolayı kaldı orada.
Kendimi sürükledim.
Derya ablamız kendini ite ite aşağı indi böyle.
<laughs> Bir de şurada mavi var. O da hızlı. Sırayla hepsinden kayacaklar. Bakalım hangisinde nasıl iniş yapacaklar.
Şimdi gel bak göstereyim. Şimdi arkadaşlar burası bir aqua park aslında. Ama e, bir süre sonra devreye girecek ve her taraf suyla dolacak.
Şu an şeyde çalışıyor. üç ve beş arası çalışıyor.
Yani
Şey, o çalıştığında o da çalışıyor.
üçe beş mi? Buralardan her taraflar sular, sular akmaya başlayacak. Birazdan size onu da göstereceğim. Şu an aktif değil ama siz videoda çalışan halini göreceksiniz.
Bak, bak nasıl göstereyim ben de. Giriş yapıyor mekana. Mekanın sahibi giriş yaptı mekana. Arkadaşlar şuradan su savaşı yapacak, yapabilecekler. Bakın şununla mesela. Şuradan hep sular fışkırıyor.
Ben şunu merak ediyorum.
Karşısındakinden de var.
Şunun üstüne geçeceğim kafama su dökülsün diye.
Flamingo'dan. Efe de geçecek.
Geçen sene otelde bir otelde, kaldığımız otelde de vardı ama o daha da büyük bir şeydi.
Ama tek bak bundan değil. Şunlardan da sular akıyor hep.
Bunlardan da akıyor değil mi?
Evet.
Tam mı?
Şunların içinden akıyor. Şu geçiş parkurunun içinden.
İşte ben tam şurada duracağım bak.
Şurada şumburlap üstüne su gelecek.
Acaba buradan çekebilir miyim seni?
Aa dene.
Şu alttan belki su gelmez.
Ama su gelir ya bir sürü üstüne.
Biz hala su için kamera alamadık arkadaşlar.
Tamam hepsini gösterme. Su geldiğinde şey olsun biraz havalı olsun.
Bir de şurayı göstereyim.
Ay Derya buraya ben de gittim biliyor musun?
Şurada da böyle güzel bir parkı var. Abla sana bu arada bir şey diyeceğim. Sana şöyle şuradaki hamakları da göstermek isterim. Şu alt taraflarda hep hamaklar var biliyor musun?
Derya ama her bindiğimde düşüyorum ya.
Neyse.
Gidip bakalım mı?
Hadi biz gidelim bence de o zaman tenise.
Ama havuza gidelim bence de.
Hadi tenise gidelim. Şuralar açılana kadar arkadaşlar biz bir tenis maçı yapalım bakalım kim kazanacak kim kaybedecek.
Ben tenis oynamayı bilmiyorum arkadaşlar. Futbol oynamayı biliyorum ama.
Şimdi şuradan su fışkırıyor.
Başaramaz abla. Abla tenis oynamayı bilmiyorum diyor.
Deneyeceğiz gel bakalım.
Hadi o zaman tenise çıkış.
Hadi, hadi tenise gidelim sonra da havuza.
Şimdi topu alacağım. Zıbam diye vuracak mıyım?
Zıban mı? Sanki oynamasak daha iyi gibi. Bana öyle geldi ama bilemedim. Hadi raketleri almaya. Emir'le Rüzgar'a bak. Rüya hepsi bir arada burada. Biz gidiyoruz geleceğiz tamam mı Rüya? Hadi bakalım bak bak Tubi'ye bakın. Allah aşkına Tubi'ye bakın. Hani böyle her zaman.
Yılların tenisçisi.
Heh. Abla hadi göreceğiz birazdan seni.
<laughs>
Toptan kaçarken de aynı şeyleri göreceğiz mi bakalım. Zıbam zıbam diye vurma da beni korkuttu. <laughs> Yemin ediyorum rezil oldu.
Hayatında ilk defa tenis gören masum köylü. <laughs>
<laughs> Yürü karşıya.
Efe karşıya geç.
Bak size bir şey diyeyim mi? Bence bu kadar uzak mesafeden oynamayın.
Şöyle mi oynayalım?
Evet yani çünkü
Efe yakın mesafeden oynayalım.
ikiniz de bilmiyorsunuz. Kim başlıyor şimdi? Oğlum. <laughs> Ne yapıyorsun Efe? Efe bir, Tubi sıfır. Gerçeği nasıl oynanıyor bilmiyoruz ki arkadaşlar biz şu anda. Efe ne <laughs> yapıyorsun? Efe ne yapıyorsun? Sen sadece koşuyorsun. Hadi. <laughs>
Ay ne zormuş bu ya.
Ev, Efe iki, Tubi sıfır.
Allah Allah Allah.
<laughs>
Ha, işte bu.
Ab- Abla ne ya? Bizi kimse izliyor mu acaba? Otelden kimse izliyor mudur bizi? Umarım izlemiyordur kimse bizi. üç bir mi? Allah Allah. Böyle şeyler. Spor senin işin abla. <laughs> <laughs> Yerde yuvarlanırken teyzen. Heh.
Ben bunu burada tatil sonuna kadar oynayayım. yirmi kilo veririm. Bu ne kadar zormuş ya. Arkadaşlar tenis oynayanlar varsa yazsınlar ya yani. Ne kadar gerçekten.
Abla yeter ya, siz oynayın, ben gidiyorum aquapark açılınca. Aquapark açılınca size haber vereceğim. Abla ne yapıyorsun?
Anne karşıldım ya.
Abla topa vurmak önemli değil, herkes vurur. Devam edin, ben gidiyorum. Aquapark'ta sesleneceğim, gelin tamam mı?
Efe geliyorum seninle, vazgeçtim.
Teyzen kaçıyor, yenilgiyi kabul etti oğlum. Ne bekliyoruz Efe? Parklar açıldı.
Hadi Efe.
Mekana giriş yapıyoruz arkadaşlar.
Mekanın sahibi geri geldi. Hadi bakalım. Geç şuraya. Hadi gel.
Hayır.
Geç şuraya hadi bak.
Geliyor. İyi misin? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Ha?
Şimdi ıslanma vakti. Başlıyoruz.
İkiniz de aynı anda altında durun.
Sıra gidelim artık.
Efe kaydıraklara gidelim diyor. Bence de kaydıraklara gidelim. İyi misiniz? Hangisinden kayacaksınız önce? Emin misin?
Ya anne daha hepsinden kayacağız. Bu ne, bu ne ki?
Hazır mısın? O zaman bekle, sayıyorum. Üç, iki, bir, kay. <laughs> Seni de göreceğiz, seni de. Şimdi sıra sende, hadi bakalım.
Ha gerçekten.
Gel, Efe seni itecek, bekle. Efe gel, sen iteceksin teyzeni, koş.
Hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Hadi hadi hadi.
Hayır.
Otur.
Ya of ya.
Efe it, Efe it. Efe it.
Ben de gideyim mi onunla?
Abla. İyi misin? Hadi deneme, diğer kaydıraklarda sıra, çıkıyoruz. Rüya kaydıraklara geliyor musun?
Nasıl soracağım kurabiyeleri oldum diye ondan sonra geliyorum.
Hadi gel bakalım. Ne oldu? Ne oldu? Bir dakika, sakin ol, bir sakin ol, bir sakin ol. Bir elimi tut, tamam, bir elimi tut.
Bir dakika oynatamıyorum, bir dakika.
Anneciğim. Tamam mı, sakinleştin mi?
Bir dakika oynatamıyorum.
İyi misin?
Hareket ettiremiyorum.
Hadi gel çıkalım, orada durma. İyi misin şu an?
Böyle.
Basıyor musun?
O zaman ben
Efe geliyor. Abla kaçmak yok. Yeşilde sıra. Efe seni bekliyoruz. Yürü bakalım.
Allah.
<laughs> Şimdi sıra Tubi'de. Hadi seni de uğurlayalım.
Allah ne sevinçliyim şu an.
Ben çok sevinçliyim. <laughs> Diğerinden ikiniz aynı anda. Şimdi şunda sıra, ikisini bekliyorum. İkisi de kayacak aynı anda. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. <laughs> Çok iyiydi. Ama şimdi sarıda sıra. Sizi bekliyorum. Nasıl korkutacaksın ki? Tubi'yi korkutuyor şu an Can. <laughs> Emir, izliyor musun sen? Bak şimdi teyzeyle abi kayacak. Hadi gel. Anneciğim teyzen koştu gitti bile. Koş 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 yavaş. Ya da koşma, vazgeçtim annem. Annem koşma yavaş ne olur takılır.
Allah'ım sen beni kurtar.
Sana güveniyoruz Efe.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Efe geliyor teyzen.
Ay.
Hadi abla. <laughs> Süperdin. Hadi gelin, son sarı kaldı. Değerlendirme yapacağız.
Ben hepsinden iki
Sarıdan da kaydıktan sonra, anneciğim önceden kaydıklarım bizi ilgilendirmiyor. Bu şu an kaydıklarım bizi ilgilendirmiyor. Teyzen.
Yaşlıyım ben ya. Beni bu kadar yormayın.
Bir şey diyeceğim bak şimdi.
Ha.
Kırmızıdan kaydınız, yeşilden kaydınız, çiftli olandan kaydınız, maviden kaydınız, son bir tane sarı kaldı. Sarıdan da kaydıktan sonra değerlendirme istiyorum sizden. Anlaştık mı? Hangisi en iyisi ise onu söyleyeceksiniz bana.
Hepsi berbat. İstemiyorum hiçbirisini. Çok korkunç.
Neden?
<laughs> Aa, çok hızlı iniyorsun ya. Ben korkuyorum.
Ya bak ama biliyor musun en kötüsü de ne biliyor musun? Bu sarı. Bak çık, merdiven bitmiyor.
Vallahi mı?
Bitmeyen merdiven.
Ay tükendim.
En üst kata çıkıyoruz. Hazır mıyız? Şuradan bir manzaraya bakalım mı?
Huhu. Çok yüksek. Bekleyin bir dakika, aşağıda bekleyeyim sizi. Bir dakika sen de kayma, aşağıda bekleyeceğim. Bekleyin tamam mı? Bekliyorum sizi, hadi. Bakalım neredeler? Ay bak kayamıyorlar ya, gelmiyor. Efe nerede? Oo, Efe çok iyi geldi. Sıra Tubi'de. Çok kaydı. Sıra Tubi'de.
Neden kaymadı?
Tubi geliyor, bekle. Aa nerede? Vallahi kayamıyor. Bak ben sana diyeyim Efe. Vallahi kayamıyor. Ha, bak ne dedim sana? Ne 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 ne. Şimdi ikinizi de havuz dışına bekliyorum. İkinizi de havuz dışına bekliyorum. Evet, değerlendirme istiyorum. Hangisi daha iyiydi?
Sarı.
Abla sarıdan.
Çünkü o yavaş iniyor.
Abla kayamadın ki. Efe sence?
İkili. İkili.
İkili olan mı? Arkadaşlar dört tane, bir, iki, üç, dört, beş tane kaydırak gördünüz. Sizin değerlendirmenizi istiyorum. Sizce hangisi daha iyiydi? E bugün, bugün <laughs>
Herkes ödüm patladı.
Abla!
Aa, çekimde miydik?
Oraya bip koy abla.
Ya ödüm patladı.
Kışkırtmayı da araya sıkıştırdık arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Videoları beğenmeyi. Efendim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Ay.